Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oluyor lan? Lan! Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft oynamayık ama ve lakin NOLİYİ LA'nın yedinci videosuyla devam edik. Wow! Neyse şimdi arkadaşlar şöyle ki bildiğiniz gibi NOLİYİ LA serisinde Minecraft içindeki hataları izledik. Bu arada oğlum like atın lan. Beleş sete abone olun, like atın. Yani beleş oğlum, iki saniyede almayı, vakit de almayı ya, kurban olayım. Neyse tamam, videoya geçelim. Zing! Şimdi videomuzu başladık. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika sakin. Şu an bir Steve var önümüzde, bir dakika. Bir de Herobrine çıkıymış değil mi? Ne oluyor lan? <laughs> Tipe bak. Oğlum bu ne lan? Çok saçma. Bu hata değil arkadaşlar. Bu bayağı uğraşılmış bir şey yani. Bu arada bazıları oyun hatası arkadaşlar. Bazıları da modla yapılmış. Fakat komik yani. Yine de ne oluyor dedirtiyor adama yani. Bu arada en sevdiğiniz, hani en komik bulduğu sahneyi falan yazabilirsiniz yorum olarak. Hepinize kalp atayım. Şimdi bir dakika ne oluyor? O golünü yedi açıkta. Lan oğlum herifin golü yok ya. <laughs> Yine fantastik bir NOLİYİ LA videosu. Bir dakika ne oluyor şu an? Bir dakika bir odaklandım. Tamam. Oo bot yapıyor. Hadi canım, geçen günde de gaski yaptıydım bak aynısını. Yapma. Yapma. Yapma bak, topuklu gibi gözükmesin o. Yapma. Gözün seveyim yapma. Yapma, ağlayacağım şimdi. Çok alakası oldu. <laughs> Ne oldu şimdi? Yükseldi lan. Bak bunu hiç beklemedim şimdi. Kesmeye gerek yok. Baksana oğlum. Şey geldi lan aklıma. Palyaçolar oluyor ya böyle yeni açılmış alışveriş merkezlerinin önünde falan. Tahta bacakla geziyorlar. Yemin edeyim aklıma o geldi. Şimdi ne oluyor bir dakika. Ender Pearl'leri koyduk. Tamam. Atla oğlum. Axolotl. Ne oluyor lan bir dakika. Bir de Axolotl lan. Bu arada çay almadım arkadaşlar ya. Karnım aç vallahi, o yüzden çay içemedim şimdi. Hadi canım ya. Oğlum. <laughs> Axolotl üstüne doğru koşuyor ya, bir komiğime gitti. Tamam şimdi ne oluyor bir dakika. Buraya koydun. Axolotl içine koy. Oo selam veriyor. Canım Allah'a emanet. Ne güzel lan, balkondan dışarı izler gibi izliyor. Bir saniye etrafa bakayım. O da ne falan, yok yok. Herobrine'e dönüşme ya. Aa bu ilde buraya yapalım dedi herhalde. Tamam aynen. Allah'a emanet. Oğlum buraya bayağı bu bir tuzak kurmuşlar ya. <laughs> Tamam. O bug değil arkadaşlar burada. O bayağı hesaplanmış. Şimdi bunu aldı. Bunu Temopırına koydu. Şu an Huni'ye koydu. Aa, bu gerçekten oluyor mu lan böyle bir şey? Bunu ben bilmiyordum arkadaşlar. Bilen varsa yorum olarak belirtmeyi unutmasın. Ne oluyor burada, bir farklılık göremeyeyim. Oo sarmaşık. Oğlum bir şey var orada. Lan o da oraya gitti, bir dakika. Şu an hiçbir şey yapmayayım ben he. Arkadan blok gitti. Vakit geçtikçe ev gidiyor arkadaşlar. Ben anlamadım. He bizim köpek vardı ya. Artık yok bu arada. <laughs> Oo, Steve geldi. Yıllar yıllar geçmiş artık. Steve. Oğlum senin köpek dayanır mı ona? Az akıl var mantık. İyi bir de. İnsafsız herif. Bak köpeğin yerine yeni köpek de aldı. Yakışıyor mu sen şimdi? Saygısız herif. Bir de kameraya girdi terbiyesiz. <laughs> Tamam tamam. Şimdi burada ne oluyor? Bir dakika bir odaklanalım. Şimdi biraz daha böyle ciddi almaya vakti geldi. Şimdi şu an sıfırdalar arkadaşlar. Tamam. Sıfırda değil işte hani bir iki o civarda takılıyorlar. Herif dağıtta pickaxe'le bedrock kırdı değil mi daha demin? Bak bu daha da fantastik işte bu. <laughs> Ya gülmeyeceğim dedim de o kadar saçma şeyler yaşanıyor ki. Baksana tipe ne bakayım, bir sıkıntım var. Burada da gırpma yapıyorlar. Tamam gırpma yapıyorlar. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar bizim buraya kış geldi. Onu da belirteyim. Yani Karadeniz'de oturan varsa. Bir de ben en üst kattayım. Daha bir ekstra vurayım buraya rüzgar. Ondan dolayı şey yapayım. Lan oğlum tavukların yünü çıkıyor ya. O inekleri de alıyor. Oğlum çok rahatsız edici bir görüntü oluyor ama yapma gözünü seveyim ya. Şu an rahatsız oldum bileyim mi? Derisi kalmış gibi hissettim. Bayağı fantastik hissettim. <laughs> Şimdi evet bir şeyler daha yaşanıyor. Bir dakika yine bir Steve'i takip edik. Ben bu Steve'leri izlemekten bıktım ama be. Ne oluyor lan? Bak orada bir garip var. Bir anda patlaması yok mu? Bu bir tuzak gibi. Yok canım. <laughs> Bak bu harbiden yıkıldı be. Bu nasıl yaşandı lan? Harbiden what yani? Bu nasıl yaşandı? Nasıl oluyor bu? Bunu bir açıklar seviniriz arkadaşlar. Bence bir virüs yayılmış tamam Minecraft'ta. Creeper virüsü adı altında. Oo herif golünü çıkardı. Tam daha demin de yediydi bu arada golün. Adamın golü yok şu an. Evet hand. Ele keskinlik beş bastı. Şu an baya garip şeyler yaşanıyor. Adam protez eli yaptı şu an. Allah Allah. Ona da tek at şimdi. Adeta kılıç etkisi yarataymış arkadaşlar. <laughs> Öğrenmiş olduk yani. Buradaki hınzırları da oğlum yeter de anladık tamam, hayvanlara zarar verme terbiyesiz. Bu nasıl oluyor bunun da hakkında hiçbir fikrim yok. Adamın kolu bayağı büyü basılmış. İyi ise bacağı da çıkar. Yani madem o kadar şeysin şekilsin. <laughs> Tamam burada ne oldu şimdi? Elması bulmuş. Found diamond. Tamam. Diamond buldum. Tamam o da diamond'a geliyor. Şimdi. Buradan şimdi yürüyerek geçme ama ya. Lütfen. Bak bu daha da kötü bir durum tabi. Hani bunu hiç hesaba katmamıştım. Kese gerek yok. Bu baya fantastik bir durum. <laughs> Baya gidiyor oğlum. Bu nasıl bir rahatlık lan? Çarpıydı arkadaşlar bir de lava. Bu nasıl oluyor ya? Oğlum bunların modu da yok he. Ben bunun modunu bilmeyeyim varsa da. Yıllardır modu inceleyen adamım, kurbayım ama böyle bir şey görmedim yani. Vallahi anlama, ben de anlamadım. Harbiden what yani. Pes diyeyim artık. Şimdi burada bir eve girdik. Cıbığı koydun. Tamam. Diamond'ı da koy. Yapıştır. Birden elmas kılıç. Ne yapayım?
Bak bunu da beklemiydim <laughs> mesela. Oğlum bunlar nasıl oluyor? Upside down, yukarı aşağı. Yok, baş aşağı kılıç diye arkadaşlar. Ne bir gabzasıyla mı vuracak şöyle? Gabza mı deneyi kılıcın tutma yerin? Bir şey deyin. K ile bir şey deneydi de. Kendine vurdu oğlum. Herif kendin. Oğlum böyle yapma kurban olayım ya. Ne gerek var böyle şeylere? Ay ne güzel gülün kurban oldum. Şimdi ne oluyor? Ready? Hazır mısın? Come on man. Tamam gaza geldim. Göster ne yeteneğin varsa. üç, iki, bir. Go. Haydi bismillah gidelim. Oo! Lan oğlum nereye gidin? Alo. Buna bu evet. Buna yorum yapmayacağım. Bunların professional'ları var ama bileyim mi? Bu da bug gibi bir şey ama hızlı da olmak gerekiyor yani. Baya fantastik bir şey. Hiç yapamadım ömrümde. Yani yapma amacım da yok. Olsa olur, olmasa da olacak bir yetenek. <laughs> Ne oluyor lan bir dakika. Oo, obsidiyene çevirmiş arkadaşlar. Kazandaki suyu obsidiyen yapmış. Bak bunu da beklemiydim mesela. Çünkü hani ayrı bir blokta duruyor ya lav. Ondan dolayı tahmin edemedim ama. Bu normalde olmayan bir şey değil mi? Evet normalde olmuyor bu. Bu da bir bug arkadaşlar. Fantastik bir durum. Şimdi bir dakika, kaktüs var mı yapıyor bu? Aynen kaktüs var mı yapıyor herhalde. Oraya koydun. Huni koy huni. Tamam hunileri de koy. Aferin tamam orayı da bağladık. Şimdi kaktüs var mı? Ama bir blok ileride yapmış. Bir blok ileride yapmış. E tamam nasıl oluyor bu şimdi? Oo! Bak bunu <laughs> beklemedim işte. Vallahi daha başka bir şey bekledim. Kur'an çarpsın. Oğlum vallahi anlamadım lan. Harbi şaşırdım ya bu arada. Vallahi çok fantastik bir durum. Normalde az çok tahmin edebileyim de bunu hiç beklemedim. Ha bunu bileyim zaten. Bunu önceden de yaptınız oğlum yeter artık. Ha, bloklar birleşiyor arkadaşlar. Normalde yapılmıyor bu ama. Oo onu da ittirmiş. Yok bunu yapmamışlar daha önce evet. Şu an fark ettim. Şimdi bir dakika görünmez blokları koydu. Tamam. Bariyer koydu oralara. Orada su var, orada da şey var. Şimdi ne olacak? Bunun içine Blaze attı. A, Blaze yanıyor. Tamam. Şimdi bunun içine de attı. He. Kazanın içindeki şeyden arkadaşlar hasar yemiyor Blazer. Oğlum bak bu da fantastik ha. Bu kazan arkadaşlar harbiden çok bug'lı bir eşya. Bunu bilerek mi yapıyorlar yoksa düzeltmiyorlar mı? Onu da bilmeyeyim yani, sebebi hakkında hiçbir fikrim yok. Bilen varsa yorum olarak belirsin. Evet devam edelim. Uy bu yeni gelen madenler. Bak bu bu. Efsane maden arkadaşlar. Devasa madenler geldi oyuna. Sakın altınıza dümdüz kırman. iki yüz not gold. Oo bir dakika. Oyunu hızlandırdı arkadaşlar. Bir sabah oluyor bir gece oluyor. Effect Night Vision. Tamam kendin gece görüşü veriyor şu an verdi. Oo.
Bak bu çok iyiymiş he. Bu modlu da değil arkadaşlar herhalde. Bu bu arada Minecraft'ın şey versiyonunda, Windows on versiyonunda, haberiniz olsun. Mobilde de olabilir yani. Mobildeki arkadaşlar deneyebilirsiniz bak. Bu baya fantastikmiş he. Vallahi bu en beğendiğim bu oldu lan saçma bir şekilde. Vallahi anlamadım. Evet arkadaşlar, yani bugünlük videolarımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir NOLİYİ LA serisinde görüşmek üzere. Bu arada sizlerden bu videoyu da şöyle beş bin like falan atarsa çok makbule geçer. Bekleyeyim yani. O şekilde kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay. <laughs>